Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Biz çok şükür iyiyiz. Miralinda, <laughs> sen nasılsın? Biz bugün kontratımızı imzalamaya gidiyoruz arkadaşlar. Evimize karar verdik. Bu arada video içerisinde gösterdiğim evlerden biri değil arkadaşlar. Bugün kontratımızı imzaladık. Mira o evi çok beğenmiş.
Çünkü havuzu var.
Evet, havuzlu bir eve gidiyoruz biz. İnşallah anahtarı da bugün teslim ederler herhalde. Evimizin anahtarını da bugün teslim ederlerse eğer sizlerle beraber boş ev turu yapacağız. Gezeceksiniz. Bu videoda göreceksiniz evimizi. Şu anda evimiz sağ tarafta kalıyor arkadaşlar. Geldik bile. Bakalım hayırlısıyla güzel günler, yeni bir hayat bizi bekliyor olacak. Ama şunu da belirtmek isterim ki kimseyi zan altında bırakmayın arkadaşlar yorumlarda. Çünkü biz kendi isteğimizle gidiyoruz. Miralinda için de böyle daha iyi olur. Çünkü havuz kuşu biliyorsunuz ki. Yani o yüzden de burası bizim tercihimizdi. Detaylarını da ilerleyen dakikalarda konuşuruz zaten. Şöyle bir evimizin anahtarını alalım da bir gezelim de inşallah gezeriz bugün. Geldik Mira, evimiz burada, sağ tarafta. Evimizin dıştan görünümünü de göstereyim sizlere gelmişken. Bakın böyle. Yani ilk defa böyle bir yerde oturacağız, bu kadar yüksek katlı bir yerde. Depremi de yeni atlatmış olduğumuz için korkumuz yok değil. Ama burası bayağı bir temeli sağlam olan bir yermiş. O yüzden inşallah içimiz rahat bir şekilde oturabileceğiz. Şimdi Mira kuşu hazırlıyoruz.
Gel bakalım.
Gel bakalım Mira kuş.
Çok mu yapacaksın?
Ya burada havuzlara girecek her gün. Kontratlarımız imzalandı ve biz evimizin anahtarını aldık arkadaşlar. Şimdi size burayı birazcık gezdireyim. Burası yeni yapılan bir bina ve yavaş yavaş her şeyi, etkinliklere oturmaya yeni başlamış bir bina arkadaşlar. Burası çocuk oyun alanı. Böyle sporumuzu yapacağız inşallah burada Miralinda'dan vakit bulabilirsek eğer. Böyle spor alanı var, aletler var burada ve karşıda da havuzu var.
Girelim mi?
Burası Miralinda'nın.
Gel.
Masa tenisi de varmış aşkım. Mira şimdi havuzu gördü ya. Girmek ister, havada sıcak tabii. Bakın havuzumuz böyle. Şurada park var minik. Çardak var şurada. Bahçesi de güzel, böyle büyük.
Daireyi gezelim mi?
Şimdi daireyi gezeceğiz. Anahtarımızı aldık. O kadar iyi bir beyefendi ki ev sahibimiz bu arada savcı arkadaşlar. İnşallah her şey bizim için güzel olur. Şimdi birazdan da evimize gideceğiz. Gezdireceğim sizi. Ben de o kadar heyecanlıyım ki şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne konuşuyor bu anne Miralinda? Bakın Mira havuzu izliyor.
Girmek istiyorum.
Az kaldı, gireceğim.
Toplam 20 kat varmış aşkım.
Oh.
Biz 6'ya gidiyoruz.
6. yılımız ve 6. katta oturuyoruz.
Tabii. <laughs>
Ya bu kadar tesadüf olamazdı. Geldik.
Gel bakalım.
Evet, burasının koridor kısmı böyle. Çöp alanı varmış. Herkesin ortak kullandığı, günde 3 defa çöpler değiştiriliyormuş. Ve bizim evimiz de burada.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim deyip evimize giriyoruz. Miralinda, yeni evine hoş geldin. Gel bakalım. Sesi yankı yapıyor, çok hoşuna gitti.
<laughs> Mutfaktan başlayalım hemen bak sol tarafta.
Nereden başlamak istersen oradan başlayalım aşkım. Bence ilk önce koridor kısmından başlayalım. Mira ev boş tabii. Bağırıyorsun, sesin yankı yapıyor, hoşuna gidiyor. Şimdi giriş kapımız böyle arkadaşlar. Tam böyle evden girdiğimde beni salon karşılıyor ve salon tarafında kapı yok. Oraya da geleceğiz. Burada böyle 3 kapaklı bir dolabımız var. Aynalı olması çok güzel olmuş.
Evet bak ben kendimi görüyorum buradan.
Artık burada bol bol video açışları yaparım ayna karşısında. Şöyle içinde göstereyim. Baba, baba.
Söyle babacığım, ne istiyorsun kızım?
Böyle dolabımızın iç kısmı. Ayakkabılarımız buraya sığar mı dersin Caner? Bence bilmiyorum sığar mı?
Sığar sığar. Sığar.
Yani dolabımız böyle. Sonra kapıdan böyle girdik içeriye. Sağ tarafta mutfağımız var. Oraya gidelim şimdi. Mutfak kısmında sen de gel ya.
Sen orada kal Mira. <laughs>
Sen de bizimle gel. Burada bir sürgülü kapımız var. Şöyle. Mutfak dolaplarım böyle arkadaşlar. Nasıl? Burada ankastre var, davlumbaz var. Ocağımız elektrikli. Daha öncesinde hiç elektrikli ocak kullanmadım ve düz ocak. Bakalım tecrübe edeceğiz. Nasıl olacak? Dolap kapaklarımızın içini de göstereyim. Böyle. Yukarıya doğru açılıyormuş aşkım. Biz hiç dolap kapaklarının içerisine bakmamıştık.
Evet.
Böyle bayağı bir temizlik yapacağız sizlerle beraber. Bu da böyle açılıyormuş. Yani dolaplar aslında bize göre küçük. Çünkü bizim ev biliyorsunuz yere geliyor ve dolap kapaklarım benim yukarı kadar. Bayağı bir geniş. <laughs> Miralinda müsaade ederse güzel güzel videolar çekeceğiz sizlere inşallah.
Evet, tezgahımız da böyle. Burayı beyaz kullanmışlar. Arka tarafta cam, siyah. Burayı mecburen delmemiz gerekecek çünkü bizim arıtmamız vardı. Arıtmamızı da getireceğiz. Çeşmemiz kullanılıyor mu acaba? Çeşmemizi de kullanabiliyoruz. Aslında bu evyeler çok kullanışlı olmuyor çünkü üzerine çok su lekeleri biriktiriyor. Bakalım nasıl başa çıkacağız. Ba ba ba. Şimdi çekmecelerimize bakalım. Gördün mü Mira? Burada da bir kaşıklık alanı var. Çekmeceler en azından derin. Güzel. Bakın. Bizim arıtma sığar ya aşkım.
Arıtma sığar sığar.
Sığar değil mi?
Sığar.
Böyle. Buraya bulaşık makinemiz gelecek. Kendi evimizdeki eşyalarımızı almayacağız. Klimamız kalacak, fırınımız kalacak. Böyle ocağımız, ankastremiz, her şeyimiz kalacak arkadaşlar. Çünkü burada var. Ve fırınımız da var burada. Burasını da mikrodalga için ayırmışlar. Benim de aynı bu şekilde evimde biliyorsunuz. Ama ben buraya bir kapak yaptırmıştım. Artık burayı nasıl değerlendireceğim bilmiyorum. Çünkü ben kahvelerimi bu alanda kullanırım. Beraber yerleştiririz sizinle. Orası cız Mira. Burada buzdolabı alanı var. Fırının üzerinde de bir dolabı var. Ondan sonra şu altı da bayağı bir merak ettim Mira. Bakalım, burası da derin. Erzak kaplarımızı buraya yerleştiririz. Fırınımızın markası Arçelik. Davlumbazın markası da Franke. İnşallah doğru söylüyorumdur. Ocak da aynı marka Franke. Şimdi böyle bir mutfağımız var. Mutfaktan balkona çıkılıyor. Dikkat et aşkım. Buraya masamızı yerleştiririz. Tam olarak sığar buraya. Şöyle bir manzaramız var. Bu arada balkonlar büyük arkadaşlar. Şurası kare geliyor. Sonra ilerleyelim. Burası salon. Diğer odalar yan tarafta. Onların da balkonu var ama balkon gitgide böyle daralmaya başlıyor. Ama bizim için yeterli gelir.
Balkona bak. Bütün evi balkon kaplıyor.
Evet, bütün evin etrafını balkon kaplıyor. Buradaki manzaramızı da göstereyim sizlere. Şimdi buralar yeni yapılmaya başladığı için tadilatlar, düzenlemeler de yavaş yavaş yapılmaya başlamış. Öyle salona da geçeceğiz şimdi.
Balkonun sonu yok. Gidiyoruz hala.
Daha gidiyor yani balkon tüm odaları kapladığı için. Ha, kimlerle konuşuyorsun sen burada? Bakalım hangi oda senin olacak? Ben bütün ölçüleri yazdım bir kağıda, bizim eşyalarımızın ölçülerini. Şimdi metreye de getirdik. Ölçelim bakalım eve sığabileceğiz mi? Böyle burada bir odası var. Şu en son odada yatak odası arkadaşlar. Şimdi dilerseniz salondan gezmeye başlayalım. Şimdi mutfaktan çıkıp salona geçiyoruz.
Salon çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim burayı. Böyle kocaman kocaman iki tane camı var ve ferah. Güneş de alıyor bu daire. Bir tane LG marka kliması var salon kısmında ve yukarıdaki tavanlarda net aydınlatmaları var. Bu arada hiç istemediğim bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Yani salonda iki tane avize yeri var. Biliyorsunuz ben salonda bir tane avize olsun diye tadilat yaptırmıştık. Ortaya aldırmıştık.
Bir tane şurada.
Bilmiyorum.
Bir tane de şurada.
Bunu da kullanır mıyız acaba?
Şunu kullanmayız muhtemelen.
Bunu kullanmayız büyük ihtimalle. Bir tane lambaderimiz var zaten. Gerek kalmayabilir. Koridor kısımlarında avize yeri yok bu arada. Onların hepsi böyle spot lamba. Ve camlarımız kocaman bakın. Büyük büyük camlarımız var. Şöyle açalım da biraz essin ya. O kadar hava sıcak ki İzmir'de. Böyle şimdi koltuklarımızı nasıl yerleştirelim Caner'cim? Ben diyorum ki koltuğun birini buraya alacağız.
Hı.
Sonra diğerini böyle alacağız ama iki camın da önü kapanmış olacak böylelikle.
Evet, mantıklı.
Aslında salıncağımız da buraya çok güzel olmaz mıydı?
Salıncak mı?
Bu köşeye böyle salıncağımız, hani köşeye burası.
Olabilir.
Ya da o köşeye de olabilir. Bakacağız artık eşyalarımız gelince. Televizyon ünitesinin yeri zaten belli. Bakın burada. Bu arada internet için nakil işlemleri 10 gün sürüyormuş. İnşallah çabukça hallolur da sizlere de video yetiştirebilirim. Televizyonumuz buraya gelecek. Bakalım ölçüp biçeceğiz birazdan. Evi gezdireyim sizlere. Salondan çıktık. Burada kapı yoktu dediğim gibi. Koridorda böyle arkadaşlar. Mira durmadığı için artık böyle bebek arabasıyla geze geze anlatacağım sizlere. Mutfak granit, koridorlar granit. Buradan mı buradan mı başlayalım?
Banyoya gel bakalım.
Banyoya geleyim değil mi? Banyomuzu gezelim şimdi de. Burada bir sürü dolap var ve çamaşır makinesi alanında banyoya yerleştirmişler. Bizim aslında banyoya göre biraz daha küçük burası arkadaşlar. Böyle dolapların olması çok güzel olmuş. Çünkü bütün temizlik malzemelerimi buradaki dolaplara yerleştirebilirim. Hemen burada sol tarafında duşakabinimiz var ve tuvaletimiz var. Duşakabin de böyle. Yerden yapılma aşkım. Daha önce hiç böyle kullanmamıştık. Bakalım. Şimdi diğer odalara geçelim. Hemen banyonun karşısında da bir tane oda var. Hangi oda büyükse Miralinda'nın odası orası olacak. Ölçeceğiz birazdan. Öyle bu arada bütün camlar yere kadar. Evdeki bütün camlar yere kadar arkadaşlar. Bu arada bütün camlarda da otomatik panjurlar var. Şimdi onları da kontrol edeceğiz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Baba burada. Baba burada. Şimdi diğer odaya gidelim.
Miralinda bütün oyuncakları yere atmış. Şimdi bir yan odaya geldik ama buradaki oda biraz daha küçük gibi geldi bana. Tavanları da bizim eve göre yüksek. Evet. Tamam. Burayı beğenmediysen bunu olur. Çünkü burada bir kolon var. Yani senin eşyaların buraya sığmayabilir. Ama kolonun olması da güzel bir şey bir yandan. Gardırobunu buraya böyle yerleştirebiliriz. Bence gardırobu buraya sığar.
Sığar gardırop.
Şuraya da şifon yerini alırız Miralinda'nın. Ya da yatak başlığını buraya alırsak bu sefer şifonyeri koyamayız. Vallahi bilmiyorum. Böyle yerleştirmek, taşınmak gerçekten çok zor. Biz de hayatımızda ilk defa böyle kiraya çıkıp taşındığımız için bakalım yeni bir tecrübe edinmiş olacağız. Burası da yatak odamız. Tadam! Yatak odasına göre bence gayet ideal boyutlarda. Güzel genişliği var. Şimdi biz Caner'le düşündük ki buraya yatak başlığımızı alırız. Karşı tarafımıza da gardırobumuzu yerleştiririz dedik. Bu alanda Miralinda'nın beşiğini alırız veya yatak başlığı buraya gelir. Bakacağız. Çünkü bütün ölçüler şimdi benim defterimde yazıyor. Gezdirdikten sonra tek tek hangi eşyalar nereye gelecek karar vereceğiz. Burada ayrıca bir ebeveyn banyosu var. Çok da büyük değil ama güzel bir şey bence bir ebeveyn banyosu olması. Burada da çekmeceler var. Ve aynalı bir dolabımız var burada. Duşakabini, tuvaleti, diğer banyonunkinin aynısı. Bizim evimiz böyleydi arkadaşlar. 3+1 bir ev bu arada burası. Şimdi burayı neden tercih ettiniz diyeceksiniz bana. Onu da açıklayayım. Burası güvenlikli ve havuzlu bir site. Bizim için güvenlikli olması önemliydi. O yüzden burayı tercih ettik. Diğer gezdiğimiz evleri de gördünüz. Kiralar almış, başına gitmiş. O yüzden Rabbim herkese kolaylıklar versin. Bize de kolaylık versin. Buranın bir aidatı var her ay ödenmesi gereken. Çünkü olanaklarından faydalanıyorsunuz. Havuzu var, spor salonu var gördünüz. Çocuk oyun alanları var. Bunların belirli bir ücretleri var. Her ay aidat olarak ödeyeceğiz. Ölçüm kısmına geldi sıra. Defterime hepsini not almıştım. İsterseniz ilk önce TV ünitesinin yerinden başlayalım. Çünkü onun yeri yurdu belli. Burada olacakmış. Şimdi bizim TV ünitemizin uzunluğu 200 santimmiş. Genişliği de 58 santim kadar geliyor. Önemli olan aslında koltukların yerini belirlemek. Koltuklarımız çok büyük. 2,30. Şimdi şuraya bir tane koltuk gelirse bakalım nereye kadar gelecekmiş. Yani tam camımızın önü kapanıyor. Belki şöyle birazcık ileriye doğru götürürüz.
Birazcık ileri götürürsen buradan giriş çıkış yapabilirsin.
Evet, şöyle Götürürsek eğer koltukları buraya kadar ilave edersek buradan giriş çıkışımızı sağlayabiliriz. Diğer koltuğu da buraya aldığımızı düşünelim. Diğer koltuğumuz da buraya gelecek. Diğer camdan çıkış yapabildiğimiz için burayı kullanmasak da olur arkadaşlar. Şimdi sonrasında o zaman salıncağımızı da buraya monte ederiz. Tam böyle köşede olmuş olur. Güzel olur. Başka ne vardı bizim salonda? Çalışma masası.
Ha, en önemlisi.
Ya. Belki buraya alırız çalışma masasını.
Burası, burası.
Çünkü burası da olabilir. Evet.
Orası. Çünkü fişi de var.
Hani çünkü girişte sadece salıncak gözüksün istiyorum. Hani direkt bir çalışma masası salıncak olursa göz yorabilir. Burayı böyle düşündük, planladık. Burası tamamdır. Mira'nın odası da yüksek olasılıkla burası olacak. Yatağı böyle buraya gelecek. Hemen gardırop yerini de ölçelim. 150 santim geliyor uzunluğu. Oo, kurtarmıyor galiba. Aslında tam böyle sıfıra sıfır olmuş oluyor. Şöyle yere bırakayım. Tamam. Gardırop yerimiz de oldu. Ve evet, gardırop buraya gelecek.
Gardırop da buraya. Tamam, bu oda da bitti.
Bu oda da bitti. Şifon yeri de buraya gelecek. Onun uzunluklarına bakalım. 100 santimmiş. İşte olay budur yani aşkım. Yani oldu.
Tam buraya. Salon tamam, çocuk odası tamam. Zaten çok da fazla bir şeyimiz kalmadı.
Evet, Luna'nın odası tamam. O gardırobumuzu ölçelim oraya.
Luna'nın bir tuvaletine koyacağım. Bir yemek kapları tamam zaten.
Hayır, gardırobumuz da var ya.
Ha, bizim gardırop da var, doğru.
Tabii, giyinme odası demiştim. 205 santim geliyormuş. Buraya rahatlıkla sığacağına göre ve hani eni böyle uzun da olsa burayı engellese de sıkıntı yok.
Fazlasıyla.
Giriş çıkışımız kapanmamış oluyor. Burası da tamam arkadaşlar.
Luna'nın artık balkona çıkabilir bu arada. Buradan zıplayamaz. Balkonda da gezebilir yani.
Aynen. Diğer oda daha büyük değil mi? Bana burası küçük geldi yani tam Mira'nın odasına göre burası uygun bence. Şimdi yatak odasına girelim. Panjurları da kontrol ediyorum. Evin bütün panjurları çalışıyor. Yatak başlığımız buraya gelecek. Gardırop buraya gelecek. Arkadaşlar Miralinda hiç durmuyor. Hiç durmuyor. O yüzden daha fazla burada durmayacağız. Yani evimize gideceğiz. Neden durmadığını da anlamadım.
Tamam, gidiyoruz hadi.
Neden annem ağlıyor? Gidiyoruz evimize.
Hadi gidelim artık.
Yorgun bir anne ve yorgun bir kız. Çok yorulduk bugün arkadaşlar. Ya ev turu videosunu çekerken bile nasıl o videoyu çektim inanın ben de bilmiyorum. Ya Miralinda bu aralar çok fazla huysuz arkadaşlar. Yani böyle göründüğüne bakmayın. Hep böyle. Şimdi mesela beşiğini alıyorum, oyuncak veriyorum eline. Mümkün değil oturup o oyuncakla böyle saatlerce oynamıyor. Büyük ihtimalle birçoğunuzun çocuğu da öyledir. Yani bebekler Ne bileyim o kadar da uslu bebek var mıdır bilmiyorum ama bayağı yoğun günler bizi bekleyecek. Rabbim güç kuvvet versin. Değil mi Miralinda? Bu arada eve tekrardan gideceğiz. Akşam saatlerinde bir daha görelim istiyoruz. Hiç görmedik çünkü akşam nasıl hani, çünkü aydınlatmaları vardı şöyle led lambaları. Orada avize kullanmak istemediğim için bir göreyim bakayım ışığı yeterli gelecek mi diye. Hem siz de görmüş olursunuz akşam saatlerinde nasıl olduğunu. Eğer ki ışık yeterli gelmezse avize yerine bizim şurada bir lambamız var arkadaşlar, böyle tavanla birleşik. Öyle bir lamba kullanırım diye düşünüyorum. Miralinda. Akşam yine evimize gidiyoruz anneciğim. Evet. Bu defa uslu duracak mı? <laughs>
Hiç uslu duracak gibi duruyor mu sence?
Hiç durur mu?
Yaramaz.
<laughs> Birkaç güne de temizliğe başlarız. Taşınma şirketiyle de anlaştık arkadaşlar. Yani taşınacağımız tarih şu anda belli. Ondan sonra kendi kıyafetlerimi ben ayarlayayım istiyorum. Yani taşımacılara yaptırtmak istemiyorum. Aslında taşımacılar evinizdeki kürdana kadar toparlıyorlarmış. Buzdolabının içerisindeki malzemeleri bile koliliyorlarmış. Ama kıyafetlerimizi ben kendim yapmak istiyorum. Mira'nın oyuncaklarını ayarlarım. Onun kıyafetleri, bizimkinler. Evet. Ne, almayalım mı biz? Biz yapmayalım mı? Beraber yaparız seninle. Kolileriz onları, sonra kolinin üstüne cırt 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 bant yapacağız. Evet, üstüne de yazacağız. İşte bu Mira'nın oyuncakları. Neyse arkadaşlar, biz biraz evimizde dinlenelim. Dinlenebilirsek. Miralinda inşallah uyur. Sonrasında evimize doğru gideriz bakalım akşam nasılmış. Al bakalım. Beğenmedin mi? Hı? Sana labneli tarhana çorbası hazırladım Miralinda. Evimize gideceğimiz zaman enerjin yerinde olsun. Güzel güzel orada uyu. Tamam. Al bakalım. Evimizi akşam da görelim istedik ya, geldik şimdi evimize. Biz Allah'ım akşam da ayrı bir güzelmiş ya. Allah'ım her şeyle o kadar içime sindi ki arkadaşlar. Rabbim sağlıkla. Önceliği sağlık, sonrası huzur, bol bereket, mutluluk içinde oturmayı nasip etsin ve sizin güzel dilekleriniz için de çok teşekkür ederim. Bakalım yeni yuvamız burası ve ışıklandırmalar bana yeterli geldi. Yukarıdaki led aydınlatmalar. Bu sebepten de buraya avizemizi getirmeyeceğiz arkadaşlar. Yukarıda iki tane yer olmasına rağmen getirmeyelim dedik.
Şu kamera çok belli olmuyor ama şurada sarı şeyler var.
Yani
Hani burada sanki duvar rengi gibi gözüküyor. O led aydınlatma yeter.
belli olmuyor mu?
Yani duvar rengi gibi gözüküyor, böyle ışık olduğu belli olmuyor.
Kapatayım mı? Bak şimdi nasıl karanlık olacak.
Kapat.
Bir kapalı görün.
Kapalıyken böyle. Şimdi açıyorum. Açıkken de böyle oluyor. Yani gayet yeterli. Çünkü koridorlarda da led aydınlatmalar var. Onun ışığı da geliyor. Bizim bir tane de lambaderimiz var. Zaten biz evde avize hiç kullanmıyoruz.
Salonda hiç avize açmıyoruz zaten. Lambaderin ışığıyla duruyoruz. Burası tam böyle ideal yani.
Yani loş daha çok hoşumuza gidiyor. O yüzden avizeye gerek yok arkadaşlar. Manzaramızı da gösterelim. Akşam vakti çok güzel gerçekten. Yani bayıldım.
Şurada bizim gittiğimiz AVM var bakın.
Gündüz geldiğimizde ben gözlük takmadığım için hiç buraların manzaralarını o kadar dikkatli göremedim. Şimdi akşam ışıl ışıl olunca gözlerim gördü. Ay dedim ne güzelmiş dedim ya. Allah o yüzden tekrardan ikinci kez benim içime sindi aşkım senin.
Benim de sindi canım. Önce dedik ki daha büyük bir ev bakalım. Sonra hemen hemen kendi evimizin boyutlarında bir ev baktık. Ama güvenlik bizim için daha ağır bastı. Güvenlikli olması, ne bileyim işte sosyal aktivitelerinin fazla olması, havuzunun, parkının güvenli olması bizim için daha içimize sindi.
Evet.
Yani büyük ev fikrinden güvenlikli ev fikrine döndük. O yüzden burası bizim için gayet uygun.
Aynen sığar. Zaten bizim evin boyutlarıyla hemen hemen aynı. Salonu ferah, geniş. Mira'nın eşyaları da sığar. Bizim yatak odamız da sığar. Biz sadece...
Ölçülerini aldık zaten. Her şey tam tamına tutuyor.
Evet. Artık sizlere de burada veda ediyorum arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve güzel dilekleriniz için de Allah binlerce kez razı olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Gel.
Gel de. Gel. <laughs>